Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz kanalıma, balkonuma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün sizlerin karşısına kalanşolarımla çıktım. Malum sonbahar geldi. Saksı değişimleri başladı yine. Ben de söz, e, söylemiştim size. Önceden e, bu kalanşom karışık renkli e, saksıda. Yani kırmızı, turuncu, pembe hepsi bir arada. Ben bunları renklerine göre ayırmak istiyorum. E, hem de bu iki saksımın e, topraklarını iki senedir değiştirmedim. Saksı değişimini yapmadım kalanşolarımın. O yüzden hem bunların saksı değişimini yapacağım. Hem e, budamalarını yapacağım. Gençleştirme yapacağım inşallah. Hem de renklerine göre kalanşolarımı ayıracağım. Burada gördüğünüz bardakta da yaklaşık bir hafta önce e, kökü kurumuş arkadaşlar. Turuncu kalanşo bu. Kökü kurumuş, kuruyan yerden kırdım. Ve üst tarafı e, gayet güzeldi. Ben de bardağı ıslayayım dedim. E, saksı değişimi yapana kadar. Onlar da görüyorsunuz bir haftada bayağı güzel köklendi. Ama arkadaşlar yani böyle e, suya ıslamanıza da gerek yok illaki. Kalanşo çok çabuk çoğalan, e, çok çabuk e, köklenen bir e, çiçek türümüz. O yüzden e, böyle suya ıslamanıza gerek yok. Diğer e, direkt e, çelikten kırıp dikebilirsiniz. Hatta yapraklarından da çok güzel çoğalıyor arkadaşlar. Mesela burada bir tane ben yaprak yatırmıştım buraya. Bakın yapraktan gayet güzel, tazecik minicik bir bebiş vermiş. Yapraktan da sukulentlerde olduğumu, olduğu gibi kalanşolarımızı çoğaltabiliyoruz. Zaten e, kalanşo çiçeğimiz de e, bir e, sukulent türü sayılır arkadaşlar. Sukulent familyasından gelen bir çiçek. Buraya e, saksıma topraklarımı hazırladım. Biliyorsunuz her zamanki gibi ben bahçe toprağı kullanıyorum. İçinde yanmış ahır gübresi var ve e, elimde olan yumurtaların kabuklarını atmıyorum. Hem haşladığım yumurtaların suyunu kullanıyorum, hem de böyle e, kırdığım yumurtaların kabuklarını biriktirip onları da toprağına karıştırıyorum arkadaşlar. Bunlar da hazır. Ben şimdi bunları dikeyim. Sonrasında sizlere tekrar göstereceğim inşallah arkadaşlar. Şu köklerini göstermek istedim arkadaşlar dikmeden önce. Bir bakar mısınız nasıl güzel köklenmişler bir hafta içinde.
Suda gayet güzel köklenmişler. Hemen bunları ben dikmeye başlayayım. Evet arkadaşlar, görüldüğü üzere bütün kalanşoları saksılardan çıkardım. Bunlar pembe olanlar. Böyle onları da çıkardım. Bakın arkadaşlar, bunlar mesela şu küçükler hep yapraktan çoğalan kalanşolar. Şöyle göstereyim size. Bir bakar mısınız? Top halinde tek yapraktan çıkan kalanşolar bunlar arkadaşlar. Yapraktan da biraz tabii çelikten o e, yaptığımız zamanki gibi kısa sürmüyor çoğalması ama biraz uzun sürüyor yapraktan çoğaltmak. Ama gayet de güzel oluyor. Yapraktan da çoğalıyor yani. Bir tane, bir iki tane kalanşo yaprağı elinize geçtiği zaman hemen e, bir kalanşo çiçeğine sahip olabilirsiniz yani çoğaltarak. Bakın bunlar hep yapraktan çoğalanlar. Şöyle gördüğünüz gibi diplerine ben yaprakları koptuğu zaman yatırıyorum ve oradan da çoğalıyor. Bu da gördüğünüz gibi anaç bir dal. Onu da budadım arkadaşlar. Üst tarafı da burada çelik. Onu da öyle çelik halinde toprağa koyacağım. Dikeceğim inşallah. Bunlar da böyle. Size köklerini göstermek istedim. Hani e, topraktan çıkardığım hallerini göstermek istedim. Şimdi ben bunları dikeyim. Buraya da e, saksıda, saksıda diyorum, bardakta suda köklendirdiklerimi diktim. Turuncu olanları. Tek tek ben hepsini ayırayım. Dikeyim saksılarına. Sonra tekrar görüşelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yarım saatten fazla sürdü saksı değiştirme işi, gençleştirme, budama işi. Ama sonunda bitirdim çok şükür. Bayağı yoruldum ama şöyle göstereyim size saksılarımı. Bakın arkadaşlar, bu kırmızı kalanşom. Bu da pembe katlı. İkisi de katlı arkadaşlar. Burada da turuncu kalanşomu da buraya böyle diktim. Arkadaşlar kimini kökünden, kimini çelikleme yöntemiyle hem gençleş hem gençleştirme yaptım. Hem e, çoğaltma, hem budama, hem de e, saksı değişimi yaptım arkadaşlar. Burada da görüyorsunuz bu güzel kalanşom. Pembe renkli tek katlı bir kalanşo arkadaşlar.
Bakın gayet saksıları dolu dolu oldu. Ben böyle seviyorum. Ee, gözüme boş gelen yerlere de arkadaşlar bakın yapraklarını düşen fazla aldığım yapraklarından batırdım. Buralardan da böyle bebek verip çoğalacaklar. Buraları e, içini, saksının içini tamamen dolduracaklar arkadaşlar. Hatta bakın şu gördüğünüz küçük kalanşolar hep yapraktan çoğalan bebiş kalanşolar. Bakın burada da yaprak batırdım. Bunlardan çoğalacaklar inşallah bir taraftan da. Can sularını da verdim arkadaşlar azar azar. Ve böyle gölge bir ortama aldım. Çünkü dediğim gibi hem budama yapıldı. Çelikten de köklendirdim. Çelikten de direkt toprağa diktim. Yapraktan diktim. Saksılarını değiştirdim. O, o yüzden bu çiçeklerim toparlanana kadar, kalanşolarım toparlanana kadar gölge bir ortamda durması gerekiyor. Daha sonrasında güneşli bir yere alabilirsiniz arkadaşlar. Yavaş yavaş alıştıra alıştıra. Burası zaten öğleden sonra sadece böyle bir saat kadar güneş alıyor benim bu e, mutfak camımın iç tarafı. O yüzden burada güzel güzel kökü olmayanlar, yeni dikilenler köklenecekler inşallah. Ve bir püf e, noktası vermek istiyorum arkadaşlar sizlere. E, ben aşağıdan çivi getirmeyi unuttum bahçeden. Bunlara ben e, saksıların içine genelde bütün çiçeklerimi koyuyorum. Birer ikişer tane çivi gömüyorum toprakların içine. Böylelikle çiçeklerim demir vitaminini de almış oluyor ve gayet güzel gelişip büyüyorlar arkadaşlar. Son durumları saksımın, kalanşolarımın böyle. İnşallah çiçeklenmiş hallerinde ileriki zamanlarda sizlere çekip göstereceğim. Böyle ayrı ayrı olunca daha bir güzel oldu, daha bir güzel geldi gözüme. Bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Eklemek istediğiniz bir şey olursa yorumlara yazabilirsiniz. İzledikten sonra yorum ve beğeni atarsanız çok memnun olurum arkadaşlar. Desteklerinizi her zamanki gibi bekliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun tekrar.